İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu bölümümüzde Unreal Engine'de UI'lardaki textleri tanıyacağız ve bu textleri, yani yazıları nasıl düzenleyebileceğimizi ve neler içerdiğini öğreneceğiz. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümü izlemediyseniz ve UI'lar hakkında çok fikriniz yoksa kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu bölümümüzde temel bir UI yaparak o UI içerisinde yazılar oluşturduğumuz zaman ne durumda hangi yazıyı ve nasıl kullanabileceğimizi ve bu yazıların önemini anlayacağız. Şimdi ben önceden oluşturmuş olduğum bu textleri sileceğim. Textleri sildikten sonra tabii karakterimi açıp öncesinde silmiş olduğum referansı da silmem lazım. Evet. Şimdi yeni bir tane oluşturayım arkadaşlar. Widget blueprint oluşturmam lazım. User widget biçiminde ve buna W alttan tire main diyeceğim. Dediğim gibi o bölümü izlerseniz UI'ları ve nasıl oluştuğunu falan ciddi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi bir canvas panel ekleyeceğim. Buraya kadar tamam. Text yazdığımız zaman, yani yazı yazdığımız zaman birkaç farklı kısım olduğunu görebilirsiniz. Birincisi normal text. Bu bizim standart textimiz aslında. Hiçbir sıkıntı olmadan kullandığımız. İkincisi rich text. Farkını birazdan anlatacağım. Yani buraya bir şey yazdığınız zaman böyle hatalı gözüküyor. Üçüncüsü editable text. Değiştirilebilir text. İçindeki yazı değiştirilebiliyor. Ve bir text block var. Gördüğünüz gibi. Alttaki audio text hiç önemli değil arkadaşlar. Bunu zaten kullanmazsınız. Şimdi üstten başlayacak olursak text'i biz standart kullandığımız text, zaten bunun üzerinden bir öğrenim yapacağız. İkincisi bu rich text dediği şey nedir peki? Arkadaşlar bazen mesela oyunlarda yazıların içerisinde örneğin konsol kullanıyorsunuz. İşte bilmem ne bilmem ne bilmem ne X tuşuna basıyor ama o X aslında bir ikon biçiminde. Onun için rich text kullanmamız lazım aslında. Bunun için de bir text style falan lazım. Bunu ben bambaşka bir video içerisinde bunu nasıl kurgulayabileceğinizi öğreteceğim. Şu anda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Aşağıda editable text var arkadaşlar. Editable text'ler değiştirilebilir yazılardır. Bu yazının değiştirilebildiği sayesinde de arkadaşlar bizlere değiştirilmiş yazıyı falan alabiliyoruz. Yani buraya tıkladığımız zaman değiştirilmiş yazıyı falan alabiliyoruz. Bunda bambaşka bir video içerisinde bunun birkaç kullanım alanı var bu arada. Mesela şey için kullanabiliriz bunu. Şifre girmek için kullanabiliriz veya bir arama menüsü yapıyoruzdur. Bir simülasyon oyunu yapıyoruzdur. Simülasyon oyunu içerisindeki işte Örneğin tuzu arıyorsunuzdur. TU, TU yazarsınız. İçinde TU içeren malları gösterir. Editable Text Box ise arkadaşlar bir box biçiminde aslında. Ekstra bir özelliği yok. Bu aynı zamanda aşağı indirilebilir manasında aslında. Bunu, bunu ve bunu farklı videolar içerisinde göstereceğim. İstiyorsanız text block üzerinde yoğunlaşalım ve bu konuya bakalım. En başta normal slot olarak bir canvas panel slot olduğu için direkt çeşitli dataları var. İşte konum, anchor, genel büyüklüğü. Genel büyüklüğünü değiştirdiği zaman text'in boyutu veya anchor'u değişmiyor gördüğünüz gibi. Alignment'ı, size the content diyerek de içindeki yazının büyüklüğü kadar oluşturabiliyoruz. Aşağısında önemli kısımlardan bir tanesi yazı var arkadaşlar. Yani biz buraya merhaba yazarsak burada da merhaba yazdığını görebilirsiniz. Sağda şöyle bir işaret var. Bunu text biçimindeki bütün variable'larda göreceksiniz. Bu dillere çevirebilmek için arkadaşlar. Yani bu farklı dillere çevrilebilir veya farklı dillerde farklı görünebilir demek. Daha tamamen olayı o. Ben bu konuyu tam olarak araştırıp en iyi metodunu öğrendiğim zaman, henüz ben herhangi bir dile çevirecek bir oyun yapmadım, yapıyorum. Bittiği zaman size göstereceğim. Bu dile çevirmek için sağ tarafındaki arkadaşlar bu tuş ise binding. Binding buradaki datayı tıpkı event tick gibi sürekli değiştirmenizi sağlıyor eğer güncelleyecekseniz. Şu anda bunu güncellemeyeceğimiz için, değiştirmeyeceğimiz için herhangi bir şey yapmadık. Bu binding'i birkaç yerde görebilirsiniz. Altta color ve opacity'si var. Opacity'yi değiştirirsek yazı kayboluyor. Genel rengi değiştirirsek de renginin değiştiğini görebilirsiniz. Min desired width var. Bunu kullanmamıza gerek yok. Evet, buradaki min desired width çok önemli değil arkadaşlar. Bu sıfır kalabilir. Hatta size bir küçük bir trick vereyim. Üzerine gelirseniz arkadaşlar tam ne işe yaradığını görebilirsiniz. Diyor ki minimum desired size for text. Yani siz atıyorum bunu 25 yaptınız. Bunu küçültmeye çalıştığınız zaman diyor ki width olarak, genişlik olarak en küçük alan oluyor diyor. Bu çok önemli bir şey değil zaten. Kalsın. Şöyle 24'e alalım. 25'e alalım. Alt kısımda arkadaşlar fontlar var. Fontlar aslında bu konuyla alakalı yakın zamanda bir video çektim. Ona da bakabilirsiniz. Font nereden indirilir, Unreal'a nasıl entegre olur gibi. Burada arkadaşlar farklı fontlar görebilirsiniz. Hatta o yüklediğim fontları da bu projeye yüklemiştim. Orijinalde Droid Sans, Roboto ve Roboto Tiny var. Şunlar da benim yüklediğim fontlar. Gördüğünüz gibi direkt uygulanıyor. Şu Roboto zaten default fontu. Roboto Tiny var. Bir de seçtiğiniz zaman altında eğer varsa arkadaşlar farklı varyasyonları da olabilir. Yani kalın, kalın italik, italik, ince, düz gibi. Size zaten direkt büyüklüğü arkadaşlar fontun. Yani şeyin, yazının. Gördüğünüz gibi. Letter spacing arkadaşlar arasındaki farkı harflerin. Bunu da bazen Böyle uzak falan yapabilirsiniz. Belki mesela özellikle visual novel oyunlarında biraz psikolojisi çok düzgün değilse bunu yapılıyorlar. Skew amount yazının ne denir? Skew. İşte sağa sola ne kadar dik olduğu aslında. Mono direkt böyle ayarlıyor ve sabit bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Ortaya doğru anchor'lu gördüğünüz gibi. Çok da kullanmadığım için açıkçası bunları ihtiyaç duymadığımdan nerede nasıl kullanılır tam aklıma gelmiyor. Font materyal var. Eğer fontunuz daha farklı bir şeye sahip olacaksa bunları kullanmanız lazım. Fakat bunların hiçbiri bir UI materyali olmadığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi bir karşılık bulamıyor. Onun için UI materyali yapmak gerekiyor. Stencil değil zaten, onu geçelim. Outline'lar var. Gördüğünüz gibi böyle 1, 2, 5'e kadar falan okey. Bir 10 falan yaparsanız çok artıyor ama belki şöyle bir 5 veya 3 falan kullanabilirsiniz. Burada ekstra outline'ın rengini değiştirebilirsiniz. Outline'ın eğer bir UI materyali varsa onu kullanabilirsiniz. Burada bir stroke brush'ı var. Bunu da kullanmıyoruz. Yani bir image falan olması lazım bunun için. Yine UI image'ı lazım. Zaten burada ne diyor? UI materyal lazım diyor. Burada da herhangi bir şey gördüğünüz gibi olmuyor. Bunlar da zaten neredeyse hiçbir zaman kullanmayacağınız şeyler. Stroke brush'ı geçiyorum. Shadow var. Shadow offset'i. Bu da gölgelerinizle alakalı. Rengi de var. Gölge varsa bunu da kullanabilirsiniz. Altında arkadaşlar bütün harfleri küçük veya büyük yapabiliyorsunuz buradan kolayca. Şöyle none deyip ilk formuna da sokabiliyorsunuz nasıl yazdıysanız. Justification buradaki büyüklüğüne göre ortalamanızı sağlıyor. Mesela yazı böyle. Sol derseniz sola, ortaya veya sağa doğru anchorlayabilirsiniz. Bunu da sık sık kullanıyoruz. Altında margin'i var. Bu da içindeki yazıyı sağa sola hareket ettirmenizi sağlıyor, herhangi bir anchor'unu değiştirmeden. Aşağıda da normal standart şey kısımları var arkadaşlar. Herhangi bir widget'ta olan, widget parçasında olan kısımlar var. İşte eğer render transform'a girerseniz bunun shear'ını, angle'ını, scale'ini falan değiştirebiliyorsunuz. Translation'dan da direkt hareket de ettirebiliyorsunuz. Bu da kullanılır ama şu anda bir ihtiyacımız yok buna. Alt kısımlarda önemli değil. Zaten siz genelde rengini değiştirip size'ını falan değiştirirsiniz. Belki bir de outline koyarsınız. Onun dışında ekstra çok da bir şey text'te yapmazsınız direkt text olarak. Rich text ve editable text'i de farklı videolar içinde göstermek istiyorum. Çünkü kullanım alanları ve yapıları biraz daha farklı. Şimdi eğer siz kod ile bu yapıların hepsini herhangi birini değiştirmek istiyorsanız is variable'ı açıp Buraya da bir isim vermeyi unutmayın düzgün. Test text dedim. Buradan getirdiğiniz zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz her şeyi değiştirebilirsiniz. Örneğin text'i değiştirmek için set text text deyip buradaki text'i değiştirebilirsiniz. Yine bu neden var? Bu çünkü değiştirilebilir bir yazı. Yani üzerinde oynama yapılabilir bir yazı. Veya bu kısımda bakacak olursanız başka önemli bilgiler de mesela fontu değiştirmek istiyorsanız çekip set font demeniz lazım. Tabii ki bu büyük bir parça çünkü font dediğiniz alan aslında burayı kaplıyor. Gördüğünüz gibi. Şunları. Bunun için arkadaşlar ya sağ tıklayıp split diyeceksiniz. Bu birinci opsiyon. İkinci opsiyonda make diyeceksiniz. Bu sayede de orada görmüş olduğunuz bütün detayları, hatta bu da outline olduğu için böyle açıp değiştirebiliyorsunuz. Aynı şeyler var bu arada gördüğünüz gibi. Font family'si, font materyali, outline'ı, size falan. Kod içerisinde eğer yazıyı büyütüp küçültmek istiyorsanız bir custom event yazıp bunu bu şekilde kurgulayabilirsiniz. Temel olarak textler bu şekilde arkadaşlar yapısı, yani ekrana yazıyı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Ekrana eklemek istiyorsanız da bu yazıyı mesela F tuşuna bastığımız zaman ekleyelim. Create widget diyeceksiniz. İsmini seçeceksiniz. Ve Add to viewport diyeceksiniz. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız temel UI kısmına girebilirsiniz. Artık F'ye bastığım zaman sol üstte merhaba yazdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Oyundan tamamen ayrı, 3D falan değil. Farklı bir yüzeyde aslında oluşturuyor ve ekranda koymuş olduğunuz anchor'a göre bunu ayarlıyor sevgili arkadaşlar. Temelde textler bu şekilde. Daha ilerleyen videolarda buradaki temel farklı konulara da giriş yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. UI kısmında merak ettiğiniz farklı alanlar varsa yorumlara yazmanız yeterli. Hoşça kalın.